Balinaların arka bacak kemikleri hiçbir işe yaramamasına ve omurgaya bağlı olmamasına rağmen halen vücutlarında bulunmaktadır. Bu körelmiş arka bacak kalıntıları evrimin tartışmaya hiçbir yer bırakmayan en net kanıtlarından birisidir.
Bakın burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Burada özellikle üstüne basa basa şunu söylüyor. Hiçbir işe yaramıyor, hiçbir görevi yok. Öylece orada duruyorlar ve bunun da evrimsel kanıt niteliği taşıdığını söylüyor. Yani kemiklerin hiçbir işe yaramaması bir kanıt niteliği taşıyor. Tabii yapılan araştırmalar bunun böyle olmadığını gösterince söylem bir anda değişiyor.
Bu kemikler tartışmasız bir şekilde bacak ve leğen kemiği artıkları olmasına rağmen tamamen yok olmamalarının da çok iyi bir nedeni var. Balinaların ataları denizlere adapte olup da bacaklarını yitirdikçe bu kemiklerin pozisyonu da kademeli olarak değişti. Bu sırada her ara neslin yavrularında penis ile ilişkili bazı kaslar bu kemiğe tutunmaya başladılar. Bir noktadan sonra bu kemik çiftleşme sırasında penisin kontrolüne yardımcı olacak biçimde değişti ve bu nedenle tamamen yok olmalarını engelleyen yeni bir seçilim baskısı ortaya çıktı.
Şimdi bazı arkadaşlar şunu söyleyecekler. E zaten bilimin güzel yanı da budur. Bilim değişir, bilim gelişir. Arkadaşlar burada bahsettiğim şey bu işlev, işlevsizlik bilgisinin değişmesi değil. Bu arkadaşın çok özgüvenli bir şekilde bu işlevsizliği bir kanıt olarak kullanması. Mantık olarak düşünün. Eğer işlevsizlik bir kanıtsa işlevi olduğunu öğrendiğinizde bunun kanıt olmaması gerekir. Ama biz ne görüyoruz? Tam tersine işlevi olduğu öğrenilince aa bu da evrim mekanizmalarından biriymiş deyip hemen evrim teorisine monte ediliyor. Sorunlu kısım bu ve bunu evrimin birçok aşamasında görüyorsunuz zaten. Birbirine zıt olan şeyler kanıt sayılıyor evrim teorisine.